Tutun, aferin benim kızıma. Ata binmişler, gidiyoruz. Evet. Çok mu güzelmiş atlı karınca? Tamam, o black atın senin çok güzel. Bak çok hızlı gidiyor. Oo. Hazal Belis, senin atın da blue white mı? Hazal Belis beyaz mavi ata binmiş. Evet. Anne nerede? Bak anne de orada. Aferin size. Evet, çok güzel dönüyoruz biz böyle. Gördünüz mü? Evet, geliyor. Tamam, bindireceğim, bekle aşkım. Seni pink ata da bindireceğim. Tamam kızım. Bak Hazal Belis ne güzel akıllı akıllı dur. Ama tamam, dursun dursun, öyle bindireceğim şimdi, dur. Tamam mı? Hadi bakayım bay bay yap. Bay bay. Hazal Belis. Hazal Belis sen de bay bay yap. Hazal Belis, iki tane Hazal Belis oldu. Ayna da varmış.